Onlar yıldızların yeryüzündeki yansımaları. Yüzyıllar boyunca sahnede de yok sayıldılar.
Hep olduğu gibi yine dişleriyle, tırnaklarıyla çabalayarak nihayet sahne ışıklarında bir yıldız gibi parladılar.
Onlar her role soyundular. Yitik dünyanın yolcusuydular. Kayıp çocukların anası oldular yeri geldi. Onlar acıyla kavrulan Anadolu toprağını gözyaşlarıyla sulayan sessiz kadınların sesi oldular.
Onlar aşka en çok kananların, en çok da aşkı arayanların yüreği oldular. En çok da aşka kurban oldular.
Yeri geldi Romeo'lar için Juliet, yeri geldi Mecnunlar için Leyla oldular. İhanetin, aldatılmanın, kandırılmanın resmi oldular. Eşya gibi alınıp satılan kadınların, yeri kocasından gayrı olmayanların.
Anayı, babayı on üçünde unutup on dördünde gelin, on beşinde ana olanların acı hikayelerini onlar anlattılar.
Savaşta yaraları saran, barışta yuvayı kuran el oldular. Sakarya'da, İnönü'de ölen çocukların anası, bacısı oldular. Bütün zorluklara göğüs gerip, vakur ve sabırla bekleyen kadınlar onlarda vücut buldular.
Ana, bilge, belge oldular. Yitik dünyanın, yitik insanlarını anlatan bedenlere dil, hislerine söz oldular. En çok görmezden gelinen, itilip kakılan, en çok figüran olan ama illaki her hikayenin öznesi olan.
Tiyatro gişesi açıldığında, salon ışığı kapandığında ve sessiz beklerken merakla birden perde aralandığında, usulca sahne aydınlandığında ve işte o anda birden onlar, o kadınlar.
Tarihin en kuytu yerlerinden çıkar, en karanlık hikayeleri anlatmaya başlarlar. Bir solukta bin yıl geçer sanki ve birden sessizlik yeniden. Ve ışık ve alkış çılgınca.
Ve ertesi gün, ertesi akşam hep yeniden, hep ilk kez gibi ve sessizlik ve ışık.
Ve perde. Bakın, bakın bir yıldız daha kaydı işte. Susun ve alkışlayın sadece.